Bu seçim sistemi, bu D'Hondt sistemi elbette ki birleşenlere, ortak liste, daha doğrusu tek liste e, altında ya da tek listede seçime katılabilenlere büyük avantaj sağlıyor. Bu, bu bir gerçek. Yani bu e, yani e, hiç yadsınamaz bir gerçek. Yani öyle bir gerçek ki burada diyelim ki biz dört parti ortak, yani tek listede seçime girdik. O zaman e, şu anda e, Cumhur İttifakı'nın e, yüzde kırk dokuz elli civarında oyu var. Yani dört siyasi partinin oyu bize gelmiş olan en son ankette de saha çalışmasında daha bir saat önce falan gelmiş bir çalışmadan bahsediyorum. yüzde kırk dokuz elli civarında oyumuz var. Yani bu elbette ki partiler ayrı ayrı girdiğinde burada bir kayıp yaşanacaktır. Ha, dördü birden girdiğinde el, elbette ki bu yüzde kırk dokuz ellilik oyla mecliste yüzde altmış çoğunluk elde edilebilir. Bu güçlü bir ihtimaldir. Yani üç yüz altmışın üzerine çıkabilir Cumhur İttifakı'nın milletvekili sayısı. Ama şu andaki karar ya da çalışma nedir diye sorarsanız şu anda e, dört siyasi partimizde kendi listelerini, ayrı listelerini hazırlıyorlar ya da hazırladılar ve şu anda da e, şu andaki durum e, bizim de ki dün Yeniden Refah Partisi açıkladı. Akşam e, Milliyetçi Hareket Partimizin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey açıkladı. E, onlar da kendi e, seksen bir seçim çevresinde kendi e, logolarıyla gireceği şeklinde. E, tabii son durum bu. Ama biz Büyük Birlik Partisi olarak e, seksen bir ilde seksen, seksen yedi seçim çevresinde kendi adaylarımızla e, gir, girecek şekilde seçime hazırız. Bütün hazırlığımızı bunun üzerine yaptık. Teşkilatlarımız hazır. Ama şu gerçeği şuraya bırakıyorum. Yani ortak liste girildiğinde elbette ki kim ortak liste